Son zamanlarda tabii hem doğalgazda hem kömürde dünyada ciddi derecede fiyatlarda artışlar söz konusudur. Özellikle Avrupa'da doğalgaz fiyatlarında son bir yılda 5 kata varan ciddi bir yükseliş yaşanmaktadır. Dünya genelinde doğalgaz fiyatları geçen yılın aynı dönemine göre dolar bazında %89 oranında bir artış gerçekleştirmiştir. İthal kömürün tonu 2020 yılında 50 dolar iken 4 katın üzerinde bir artışla 2021 Ekim ayında 270 doları görmüştür. Aynı şekilde geçen yıl petrolün varil fiyatı 65 dolar civarındayken şu anda 85 dolarlara kadar çıkmıştır. Şu anda özellikle Rusya Avrupa'dan doğalgazı kesse Avrupa'da kettle'ı kaynatabilecek bir enerjiye bile ihtiyaç duyabilecekleri bir durumdayız. Biz böyle bir durumda bile özellikle doğalgaz fiyat artışlarını ve akaryakıt fiyat artışlarının bir kısmını bütçeden karşılayarak vatandaşlarımıza yansımayacak bir şekilde bir yaklaşım ortaya koyduk. Sınırlı bir artışı yansıtmaya çalıştık ve esasında bütçeye çok önemli külfetler yüklemesine rağmen vatandaşımızın özellikle pandemi döneminde yaşanan sorunları bertaraf etmek adına büyük bir fedakarlık ortaya konulmuştur. Örneğin fiyatlar reel olarak Bulgaristan'da %56,7, Yunanistan'da %54, Fransa'da %24, Euro bölgesinde, Avro bölgesinde ise %11,7 yükseliş göstermiştir doğalgazda. Ülkemizde elektrik fiyatları Avrupa ülkelerinin elektrik fiyatlarının da oldukça altında şu anda seyretmektedir. 2021 yılı ilk 9 ay itibariyle ülkemizin elektrik fiyat ortalaması megawatt saat başına 41 euro olup Almanya, Fransa ve İtalya'ya göre 30-40 euro daha düşük bir seviyededir. Sadece akaryakıttan 2021'de toplam 52 milyar TL vergiden feragat edildi. Bunun bir benzeri de esasında şu an uzun zamandır elektriğe zam yapılmayarak elektrikte de bu feragat söz konusudur. Biz iktidar olarak her şartta ve her koşulda milletimizin yanında olduk. Milletimizin yanında olmaya da devam edeceğiz. Kim ne derse desin AK Parti her zaman milletinin emrinde olmuştur. Milletine hizmet etmiştir ve hizmet etmeye devam edecektir.